Osmanlı padişahları. Osman Gazi 1299 yılında Osmanlı Devleti'ni kurdu ve 1326 yılında Bursa'yı fethetmek için planlar yaptı ama ardından kalp yetmezliği nedeniyle vefat etti ve tahtı yerine oğlu Orhan Gazi geçmiştir. Orhan Gazi 1326 yılında padişah olmuştur ve babasının hayali olan Bursa'yı fethetmek ve Orhan Gazi Bursa'yı fethetti. Ancak 1362 yılında felç nedeniyle öldü ve yerine oğlu 1. Murat geçti. 1. Murat 1362 yılında padişah olmuştur. 1389 yılında 1. Kosova Muharebesi'nde Miloš Obilić tarafından suikaste uğurlayarak öldü. Ancak Osmanlı Padişahı 1. Murat Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. Yıldırım Bayezid 1389 yılında padişah olmuştur. 1402'de Ankara Savaşı başladı ve katıldı ve orada esir düştü. Bunu duyan çocukları da tartışma yaptı. Böylece 1402'de Fetret devri başlamış oldu ve Fetret devri de tahttan indirildi. 1. Mehmet 1413 yılında Fetret devri bitti ve savaşı kazandı. Ardından 1421 yılında beyin kanaması nedeniyle öldü ve tahta yerine oğlu 2. Murat geçmiştir. 2. Murat 1421'de padişah olmuştur. Ancak 1444 yılında kendi özgür iradesiyle tahttan feragat etti ve tahtı oğlu Fatih Sultan Mehmet'e bıraktı. Fatih Sultan Mehmet 1444 yılında padişah oldu. Ancak babası 2. Murat 1446 yılında Yeniçeri isyanı neticesinde tahta geri dönmek zorunda kaldı. 2. Murat 1446 yılında padişah tekrar oldu ve 1451 yılında baş ağrısı nedeniyle öldü ve yerine Fatih Sultan Mehmet geçti. Fatih Sultan Mehmet 1451'de padişah tekrar oldu ve 1453'te İstanbul'u fethetti, Bizans İmparatorunu yıktı ve Fatih unvanını ve Roma İmparatoru unvanını aldı. Osmanlı Devleti'nde ilk defa altın para bastırdı. 1481 yılında gut hastalığından vefat etti ve yerine oğlu 2. Bayezid geçti. 2. Bayezid 1481 yılında padişah olmuştur. Döneminde yükselmekte olan devlette pasiflik vardı. 1512 yılında oğlu Yavuz Sultan Selim lehine tahttan feragat etti. Yavuz Sultan Selim 1512'de padişah oldu. Doğu ağırlıklı fetihler yaptı. İslam Birliği politikası güttü. Osmanlı topraklarını 8 yılda 2,5 kat büyüttü. Ancak 1520 yılında sırtında çıban çıkması nedeniyle öldü ve yerine oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçti. Kanuni Sultan Süleyman 1520'de padişah olmuştur. Avrupa ağırlıklı fetihler yaptı. Mohaç Muharebesi'nde Macaristan Krallığı'na son verdi. Ancak 1566 yılında beyin kanaması nedeniyle vefat etti ve tahta oğlu 2. Mehmet geçti. 2. Selim 1566 yılında padişah olmuştur. Denizciliğe önem verilerek Kıbrıs ve Tunus alındı. Savaşa çıkmayan ilk padişahtır. Ancak 1574 yılında vefat eder ve yerine oğlu 3. Murat geçer. 3. Murat 1574 yılında padişah olmuştur. Doğu ağırlıklı fetihler sürdü. Ve ancak Osmanlı en geniş sınırlarına ulaştı ancak 1595 yılında hayatını kaybetti ve yerine 3. Mehmet geçti. Oğlu 3. Mehmet geçti. 3. Mehmet 1595 yılında padişah olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra savaşa çıkan ilk padişahtır. Fakat 1603 yılında kalp krizi nedeniyle vefat eder ve Tahta oğlu 1. Mehmet geçer. 1. Ahmet 1603'te henüz 13 yaşındayken padişah olmuştur. Zitvatorok Antlaşması ile daha önceden kazanılan diplomatik üstünlük iki taraf için de eşitlenir. Fakat 1617 yılında hayatını kaybeder ve tahta yerine kardeşi 1. Mustafa geçer. 1. Mustafa 1617'de <clears throat> padişah olmuştur. Fakat 96 gün sonra zeka geriliğinden ötürü genç yeğeni Genç Osman lehine tahttan indirildi. Genç Osman 1618 yılında padişah olmuştur ve 1622'de Yeniçeri isyanında tahttan indirildi. Yarında Sadrazam Kara Davut Paşa tarafından katledildi ve yerine amcası 1. Mustafa geçti. 1. Mustafa yeğenine yapılan suikastın ardından tahta geri döndü. Ancak 1623 yılında zihni dengesizliğin nedeniyle tahttan indirildi ve tahta yerine yeğeni 4. Murat geçti. 4. Murat 1623'te padişah olmuştur. Doğu ağırlıklı fetihler yapıldı ancak 1640 yılında gut hastalığından vefat etmiştir ve tahta yerine kardeşi İbrahim geçmiştir. İbrahim 1640 yılında padişah olmuştur. Ancak 1648'de Şeyhülislam liderliğinde gerçekleştirilen darbe ile tahttan indirildi ve yerine oğlu 4. Mehmet henüz 6 yaşındayken tahta geçti. 4. Mehmet henüz 6 yaşındayken 1648 yılında padişah olmuştur.
1687 yılında 2. Mohaç Muharebesi'nde Osmanlı Devleti'nin uğradığı yenilginin ardından tahttan indirildi ve tahta yerine kardeşi 2. Süleyman geçti. 2. Süleyman 1687'de padişah olmuştur. Ancak 1691 yılında hayatını kaybetti ve yerine kardeşi 2. Ahmet geçmiştir. 2. Ahmet 1691 yılında padişah olmuştur ancak 1695'te ölmüştür ve yerine yeğeni 2. Mustafa geçmiştir. 2. Mustafa 1695'te padişah olmuştur. Karlofça Antlaşması ile Osmanlı ilk defa büyük ölçüde toprak kaybetti. Edirne vakası olarak anılan Yeniçeri ayaklanması sonucu 1703'te tahttan indirildi ve tahta yerine kardeşi 3. Mehmet geçmiştir. 3. Ahmet 1703'te padişah olmuştur. Lale Devri'nde ıslahatlar yaptı. Patrona Halil önderliğinde gerçekleştirilen Yeniçeri isyanıyla tahttan indirildi ve tahta yerine yeğeni 1. Mahmut geçmiştir. 1. Mahmut 1730 yılında padişah olmuştur ancak 1754 yılında ölmüştür ve tahta yerine kardeşi 3. Osman geçmiştir. 3. Osman 1754 yılında padişah olmuştur ancak 1757 yılında ölmüştür ve yerine kuzeni 3. Mustafa geçmiştir. 3. Mustafa 1757 yılında padişah olmuştur. Ancak 1774 yılında ölmüştür ve tahta yerine kardeşi 1. Abdülhamit geçmiştir. 1. Abdülhamit 1774 yılında padişah olmuştur. Ruslara karşı mücadele etti ancak 1789 yılında hayatını kaybetti ve yerine yeğeni 3. Selim geçti. 3. Selim 1789 yılında padişah oldu. Çeşitli reformlar yaptı. Nizam-ı Cedid ordusunu kurdu fakat çıkan Yeniçeri isyanından ötürü ordu dağıtıldı. Gerçekleştirdiği reformlarına karşı Kabakçı Mustafa önderliğinde tertiplenen Yeniçeri isyanıyla tahttan indirildi ve tahta yerine kuzeni 4. Mustafa geçmiştir. 4. Mustafa 1807 yılında padişah olmuştur. Rusçuk Ayanı Alemdar Mustafa Paşa önderliğinde gerçekleştirilen ayaklanma neticesinde tahttan indirildi ve yerine kardeşi 2. Mahmut geçti. 2. Mahmut 1808 yılında padişah olmuştur. 1826'da Yeniçeri ocağını lağvetti ancak 1839 yılında verem hastalığından dolayı hayatını kaybetti ve yerine oğlu Abdülmecit geçti. Abdülmecit 1839 yılında padişah olmuştur. 1839'da Osmanlı demokratikleşmesinin ilk adımı olan Tanzimat Fermanı'nı yayımladı. 1856'da Islahat Fermanı'nı ilan etmek zorunda bırakıldı ancak 1861 yılında hayatını kaybetti ve yerine kardeşi Abdülaziz geçti. Abdülaziz 1861 yılında padişah olmuştur. İlk kez Avrupa'ya seyahat amacıyla gitti. Bakanları tarafından tahttan indirildi ve tahta yerine yeğeni 5. Murat geçmiştir.
5. Murat 1876'da padişah olmuştur. Ancak 93 gün sonra akıl hastalığı nedeniyle tahttan indirildi ve tahta yerine kardeşi 2. Abdülhamit geçmiştir. 2. Abdülhamit 1876 yılında padişah olmuştur. 1876'da birinci meşrutiyeti tesis ederek anayasa çıkardı. Daha sonra ise 1878'de askıya aldı. 1908'de ikinci meşrutiyeti yeniden ilan etti. 1909'da 31 Mart vakası sonrasında tahttan indirildi ve yerine kardeşi 5. Mehmet geçmiştir. 5. Mehmet 1909 yılında padişah olmuştur. Osmanlı gücünü yitirdi. Balkanlar, Libya ve Orta Doğu kaybedildi. Ve 1918'de öldü ve tahta yerine kardeşi 6. Mehmet geçmiştir. 6. Mehmet ve 6. Mehmet'in döneminde 1922'de sultanat lağvedildi ve 6. Mehmet İstanbul'dan ayrıldı ve 1923'te Osmanlı Devleti yıkıldı ve vatanımız Mustafa Kemal Atatürk yeni bir devlet kurdu ve devletin adı Türkiye'dir.